Tarihte bugün 17 Haziran. 17 Haziran 1462. Kazıklı Voyvoda'dan Fatih'e suikast girişimi. Kazıklı Voyvoda olarak da bilinen Eflak Prensi 3. Vlad, Fatih Sultan Mehmet'e başarısızlıkla sonuçlanan bir suikast girişiminde bulundu. Osmanlı'ya vergi vermeyi reddederek uzun yıllar boyunca Fatih'in düşmanlarından olan 3. Vlad, Fatih'in Eflak seferinde başkent Targovişte'yi ele geçirmesinin ardından gece vakti suikastini planlamış, başarısızlığa uğrayınca Eflak'tan kaçmıştı. Fatih Sultan Mehmet ve orduları Eflak'e girdiklerinde karşılaştıkları manzara korkunçtu. 20 bin kadın, erkek ve çocuk 5 kilometre boyunca kazıklara oturtularak öldürülmüştü. 1474 yılına kadar sürgün hayatı yaşayan 3. Vlad, 1476 yılında ordusuyla birlikte Eflak'ı ele geçirmek için geriye dönmüş, ancak askerleriyle beraber Türk ordusuna yenilerek öldürülmüştü. 17 Haziran 1631. Mümtaz Mahal anısına inşa edilen Tac Mahal. Babür İmparatoru Şah Cihan'ın üçüncü ve en gözde eşi Mümtaz Mahal, doğum yaptığı sırada yaşamını yitirdi. Bir isyanı bastırmak için askerleriyle beraber Burhanpur'a giden Şah'a eşlik eden Mümtaz Mahal, 14. çocuğunu doğurduğu sırada 38 yaşında yaşamını yitirdi. Şah Cihan, eşinin ölümü üzerine ertesi yıl Tac Mahal'in inşasını başlattı ve anıt mezar 20 yılda tamamlanabildi. Mümtaz Mahal'in naaşı, Şah'ın isteğiyle Tac Mahal bitene kadar Burhanpur'da kaldı ve daha sonra Tac Mahal'e nakledildi. Bugün dünyanın 7 harikasından biri ve Türk İslam mimarisinin en görkemli yapılarından sayılan Tac Mahal, Hindistan'ın da en önemli turistik eseridir. 17 Haziran 1967. Çin ilk hidrojen bombasını test etti. Çin Halk Cumhuriyeti ilk hidrojen bombasını test etti. Test, Doğu Türkistan'ın Lopnor bölgesinde uçaktan atılarak gerçekleştirildi. Deneme sonrası Çin, bu alanda hızla ilerlediğini ilan ederek dönemin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden oluşan iki kutuplu dünyasında üçüncü bir güç olarak ortaya çıkmaya başladı. 1950'li yıllarda Sovyetlerden aldığı destekle atom çalışmalarına başlayan Çin, 1959 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile ilişkilerinin kesilmesinden sonra çalışmalara tek başına devam etti ve ilk atom bombasını 1964'te patlattı.
17 Haziran 2005 Recep Bilginer hayatını kaybetti. Gazeteci ve tiyatro yazarı Recep Bilginer, Ankara'da yaşamını yitirdi. İstanbul Gazetecilik Enstitüsü'nü bitirdikten sonra gazeteciliğe atılan Bilginer, edebi hayatına şiir yazarak başladı. Birçok gazete ve dergi çıkardıktan sonra tarihsel konulu oyunlar yazmaya başlayan Bilginer'in birçok oyunu İstanbul Şehir Tiyatroları ve Devlet Tiyatroları tarafından sahneye konuldu. 1998 yılında Kültür Bakanlığı tarafından verilen Devlet Sanatçısı unvanını alan Bilginer'in oyunları arasında Sarı Naciye, İsyancılar, Yunus Emre, Mevlana, öteki eserleri arasında ise Politikada Bir Sarı Çizmeli, Hapisliğim, İnsan Bir Düşüncedir, Hapiste Bir Gazeteci, Zenginler Hükümeti ve Unutulmasınlar diye yer almaktadır.